Tekrar birlikteyiz. Devam ediyoruz. Onur, konu ne ya şu anda? Ha, İmamoğlu Kaftancıoğlu. Güzel bir konu. Ne olmuş? Var mı bu halde bir şey?
Yine Zafer'in şeyi, haberi.
Bir görelim.
Zafer'in haberi var yine.
Şimdi Zafer Şahin'in o konuyla ilgili söyleyeceklerine ne bakacağız. Fakat Abdülkadir Selvi'nin de bir takım kulisleri var. İmamoğlu ile Kaftancıoğlu arasındaki kavganın altında ne yatıyor? İmamoğlu İBB bünyesinde alternatif bir il teşkilatı kurduğu düşünülüyor. Kaftancıoğlu siyasi yasaklama fiili olarak il başkanı görevi güvendiği bir isme bırakıp il teşkilatını perde arkasından yönetmek istiyor. Canan Kaftancıoğlu il teşkilatında operasyon yapıp Ekrem İmamoğlu'na yakın isimleri görevden alıyor. Öyle bilgiler var. Zafer Şahin.
Ya Ahmet Bey, ona geçmeden MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız bir mesaj atmış. Bakan Bey ile ilgili. Diyor ki, seçim kanununda yapılan değişikliğe uygun olarak il ve ilçe seçim kurulları 6 Temmuz tarihinde İl Adalet Komisyonlarında birinci sınıfa ayrılmış hakimler arasından ad çekmek suretiyle belirlendi. 6 Temmuz tarihinden sonra kanunun bazı maddelerinin yürürlüğe girmesiyle erken seçim yapılması esasen imkansız hale gelmişken Sayın Bakan'ın ısrarla bu tartışmayı sürdürmesinin mantığı anlaşılamamıştır diyor. Fethi Yıldız, MHP Genel Başkan Yardımcısı. İlk mesaj da kendisinden gelmişti. Onu ben bir not olarak iletmiş olayım.
Anayasal kural değil mi? Seçim kanunundaki değişiklikler 2 yıl, bir yıl içinde değil mi? Yürürlüğe girer ve uygulanır ve bir yıl
Bir yıl içinde bir yıl önce uygulanamaz.
Neyse, bu konuyu
öncesi değişmez.
Evet.
kapattık artık. Şu yeni konuya geçelim.
Tabii.
Şimdi
Ama Sayın Fethi Yıldız'ın dediğini ben inceleyeceğim yine de.
Ahmet Bey, bugün yani enteresan bir gelişme oldu. Mesela Kemal Bey, Sayın Kılıçdaroğlu İstanbul'a geldi. Şimdi bir sorun var ortada. Biz de bunu yazdık. İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu arasında bir gerilim var. Bu gerilimin neticesinde de hakikaten böyle hem nahoş diyebileceğimiz sözler ifade edilmiş karşılıklı. Karşılıklı derken Canan Hanım'ın Ekrem İmamoğlu'na böyle sözler söylediğine dair iddialar var. Yalanlanmamış iddialar ve CHP kulislerinde de herkes bunu biliyor, öyle söyleyeyim. Üstüne bu olaylar ortaya çıktıktan sonra Ekrem Bey Sayın Kılıçdaroğlu'nu arıyor ve görüşmek istiyor. Fakat görüşemiyor. Görüşemeyince de bir mektup yazıyor. Diyor ki beni diyor Canan Hanım'la yüzleştirin diyor. Bu ifadelerinden dolayı diyor. Şimdi Kemal Bey'in bugün İstanbul'a gelmesi o açıdan kritikti. Yani herkes Canan Kaftancıoğlu'yla İmamoğlu arasında genel başkanın bu ikiliyi alacağını ve bir yüzleştirme yapacağını, daha doğrusu barıştıracağı gibi bir kanaate sahipti. Fakat enteresan bir şey oldu. Kemal Bey İstanbul'a geliyor, Ekrem İmamoğlu Düzce'ye gitti.
Düzce'deki deprem bölgesini geziyor. Yanında da CHP'nin yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun var. Dolayısıyla bu yüzleşme olmadı. Bana ulaşan bir kulis bilgisine göre Ekrem Bey Ankara'ya kadar giderek Kemal Bey'le görüşeceğini söylüyor. Yani il başkanlığı ile Büyükşehir Belediyesi arasında bir sorun var. Abdülkadir Selvi'nin de belirttiği gibi bu sorun biraz Canan Hanım'ın belediyede bazı talepleri oluyor, bu karşılanmıyor. <laughs> İmamoğlu'nun belediye bünyesinde adeta alternatif bir il yönetimi oluşturduğuna dair iddialar söz konusu. Yani bu ikili arasında bir gerilim var. Bunun sebebi de biraz hem bu İstanbul İl Başkanı kim olacak tartışması da önemli. Çünkü Canan Hanım şu an hukuken, bir hukukçu var aramızda, siyaset yapamaz durumda.
Ama fiilen yapıyor il başkanlığı.
Fiilen yapıyor ama şimdi CHP biliyorsunuz bir takvim açıkladı. Aday olmak isteyen parti yöneticileri istifa edecek diye 26 Aralık galiba. Şimdi İstanbul İl Teşkilatı'ndan mesela istifa edecek isimler var. Hukuken il başkanı sıfatı taşımayan bir başkan orada oturuyor. Yani bunlar sorun olabilir. Bir il başkanı atanması yaklaştı.
Evet.
Şimdi haliyle bu il başkanının da mesela Canan Kaftancıoğlu muhtemelen kendisine yakın bir ismin olmasını istiyor. İmamoğlu kendisine yakın bir ismin olmasını istiyor. Böyle bir gerilim var.
Peki Canan Hanım olmayacaksa Canan Hanım milletvekili adayı da olamayacak mı?
Olamıyor, olamıyor.
Yani siyaseten çekilecek mi yani siyaseten?
Çekilmez. Muhtemelen hani bir iktidar değişikliği söz konusu olursa kendisinin belli bir vadede hukuki durumunun da hatta şu da söyleniyor. Yani 2024 yılında da biliyorsunuz bir yerel seçim var. O yerel seçime dair Canan Kaftancıoğlu'nun bazı hedefleri olduğu söyleniyor. Asıl gerilimin sebebinin bu olduğuna dair iddialar da var.
İstanbul'u mu istiyor?
Tabii İstanbul'u da isteyebilir, normal. Çünkü aslında İstanbul seçimlerinde biliyorsunuz seçimi kimin kazandığı ya da kazandırdığına dair bu ikili arasında geçmişlere tartışmalar olmuştu. Mesela bir kitap ortaya çıkmıştı, Kahramanın Hikayesi diye. Tamamen başarıyı İmamoğlu'na atfeden Canan Kaftancıoğlu mesela buna tepki göstermişti.
Haklı ama yani çünkü seçim biraz kolektif kazanılan bir şeydir.
Haklı, bence de haklı.
Yani herkesin katkısı vardır ama tabii İmamoğlu'nun payı da aday olduğu için ve ön planda olduğu için en yüksek pay onundur yani.
Evet.
O çünkü seçime giriyor.
Evet ama tabii burada Ahmet Bey bütün bu tartışma, evet.
Ama teşkilat, örgüt açısından da Canan Hanım'ın katkısı vardır.
Şimdi bütün bu tartışma bence sanki baksanıza şimdi yani Kemal Bey İstanbul'a geliyor, İmamoğlu Düzce'ye gidiyor mesela, enteresan bir şey.
Ya el sıkışıp barışmayacaklar mı bunlar?
Ama 3 Aralık'ta biliyorsunuz Kemal Bey bir şey açıklayacak, projesini açıklayacak. Daha doğrusu en önemli seçim vaatlerinden birini. Galiba Merkel'in ekonomi ekibini transfer etmişler. Onlarla beraber İstanbul'da kürsüye çıkacaklar. Bu Daren Acemoğlu da galiba bu heyetteymiş. Özgür Demirtaş'ı almamışlar mesela. Onu da bir dipnot olarak belirteyim. Yani ben onun da olmasını beklerdim. Hakikaten bir kinaye olarak söylemiyorum. Yani bu kadar popüler, Sosyal medyada aktif bir ekonomistin, CHP'nin...
Ya ben bak geçen sefer de benim yanımdayken yapmıştın. Sonra ben de senin parçan olmuştum.
Hayır. Hayır, hayır.
Bak uymuyorum.
Hayır, hayır. Yani ben bunu ben hakikaten bir şey olarak söylemiyorum ya.
Bak hiç uymuyorum. Tamam.
Ben başarılı buluyorum kendisini.
Hep her defasında başıma belaya sokuyor.
Onur Bey.
Yani burada onun da olması gerekirdi diye düşünüyorum.